Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çift e, boncuklu, çift kristalli demeyeyim, çift boncuklu e, sarmaşık bileklik yapımını göstermek istiyorum. E, normal e, pek çok kişinin bildiği sarmaşık bileklikten farklı olarak boncuk olarak iki farklı boyutta boncuk kullanıyoruz. Videonun ön izleme bölümünde gösterdiğim malzemeleri e, altı milim kristal ve dört milim kristal kullanacağım ben. Ben kristal olarak yapacağım videoda. Siz isterseniz kristal ve inciyi karıştırabilirsiniz. Yani altı milim inci, dört milim kristal ya da altı milim kristal, dört milim inci yine de yapabilirsiniz. Piramit kristal de kullanabilirsiniz. Boncuğun boyutunu değiştirmeden şeklini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yapımı çok kolay. E, gayet e, şık. Kolay ama çok şık bir model. Öncelikle misina e, sıfır virgül yirmi milim ama ben sarmaşık e, bilekliklerde misinamı çift kat kullanıyorum. Bu şekilde. Biraz uzun alıyoruz ki e, yarıda misinamız bitmesin. Çünkü düğüm atmayı sevmiyorum ben. Yarıda bittiğinde düğüm attığımızda çok hoş bir görüntü olmuyor. O nedenle biraz uzun tutuyoruz misinamızı yarıda bitmemesi için ve e, çift kat yapıyoruz. Bu şekilde çift kat. altı adet kum boncuk. Ben altı adet alıyorum. E, dilerseniz sekiz adetle de başlayabilirsiniz. Yani şurada atacağımız halkanın daha geniş olmasını istiyorsanız aparat takma yerine sekiz adet kum boncukla da başlayabilirsiniz. Ben altı adetle başlayacağım. altı adet kum boncuk alıyorum. Evet, bu şekilde altı adet on bir numara kum boncuk alıp düğüm atacağız.
Misinayı çift kat kullanmak istemiyorsanız biraz daha kalın misina kullanabilirsiniz. Çünkü e, sıfır yirmi normalde çok fazla tur atıldığı için boncukların arasında cevşen yapımında sıfır yirmi milim kalınlığı ideal oluyor ama bileklikler için zayıf kalıyor. O nedenle e, çok zayıf kaldığını düşünüyorsanız çift kat yapabilirsiniz ya da çift kat çalışmakta zorlanıyorsanız daha kalın misina kullanabilirsiniz. Çok e, boncuk kırmayacak kalınlıkta. Şöyle iyice sıkılıyorum düğümünü. Elimden kaydığı için penseyle, karga burnuyla yapmak zorunda kaldım. Sağlam bir düğüm atıyoruz. Ee, şu ipini daha sonra yakacağım ben. Her zaman olduğu gibi misinamızı düğümden birkaç boncuk ileriye atıyoruz. Düğümden uzaklaştırıyoruz misinamızı. Bu attığımız, ilk yaptığımız yuvarlak kısma aparat takacağız. Papağanını, halkasını takacağız. Şöyle ben üç boncuk uzaklaştırıyorum. Başlangıç kısmı için geçerli şimdi alacağımız sayı. altı kum boncukla başlayacağız yine. Ee, altı kum, bir altı milim kristal, bir kum ve bir dört milim kristal alacağız. Evet, bu şekilde sıralaması altı adet kum, bir adet altı milim kristal, bir adet kum, dört milim kristal aldım ben. Dediğim gibi şu boncukları istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. altı milim farklı e, bir boncuk, dört milim farklı bir boncuk, inci, piramit kristal olabilir. Değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben kristalle göstermek istedim. Bu şekilde. Burada aldığımız altı, altı adet kumu daha sonra düşüreceğiz sayısını. Başlangıçta altı tane alıyoruz. Çünkü aparat takma yerine çok yakın olmasını istemiyoruz boncukların. Şu aparat takma yerine bu boncuğun çok yakın olmaması için başta altı tane alıyoruz. Bu şekilde ben elimle gönderiyorum geriye. Şuradan tutuyoruz. Şimdi burada şöyle altı adet kum aldık. Şurada. Bir de burada daha önce bulunan kumdan giriyoruz. Şöyle net göstereyim bir saniye. Şu altı adetten hariç gerideki bir kumdan girip altı adet de bundan, yani toplamda yedi adet kumdan yukarıya çıkacağız.
Tek seferde geçemiyorsanız iki hamlede de, çift hamlede de geçebilirsiniz. Ben gösterebilmek için bu şekilde yukarıya doğru geçiyoruz. Bu kristallerden geçmiyoruz. Sadece toplamda yedi adet kum boncuktan geçip misinamızı çekeceğiz. Çift kat misina kullandığınızda boncuklarınız kırılabilir. O yüzden olabildiğince iri taneli kum boncukları seçmeniz gerekiyor. Bazı kum boncuklar zayıf kalabilir, ince olabilir. Bu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi e, altı değil de beş kum boncukla devam edeceğiz. İsterseniz dört kum boncukla da devam edebilirsiniz. Ama ben, ben boncuklar çok dip dibe olduğunda çok hoş bir görüntü. Yani benim için, benim tercihim çok sık olmasını istemiyorum boncukların. Tamamen altı kumla da devam edebilirsiniz. Tabii biraz daha aralıkları açık, daha tane tane görüntü istiyorsanız altı kumla da devam edebilirsiniz. Ben beş kumla devam edeceğim. dört kuma da daha sık boncuklu olmasını istiyorsanız dört kumla da devam edebilirsiniz. Ben şimdi beş kum, bir kristal, bir kum, bir dört milim kristal alıyoruz. Evet, bu şekilde beş kum aldım. Bu sayıyı kendiniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Bir kristal, bir adet on bir numara dört milim kristal aldım. Şuradaki on bir numarayı on numarada kullanabilirsiniz. Biraz daha büyük bir kum boncuk kullanabilirsiniz. Ya da mesela rengini farklı yapabilirsiniz. Daha belirgin bir gold kullanabilirdim mesela burada arada. Yine aynısı gibi geri ben çekiyorum önce. Şöyle nereden geçtiğim belli olsun diye. Şimdi geri attık. Ee, şurada beş adet kum boncuğum var. Şu an aldığım beş adet kum boncuk. Gerisindeki bir kum boncuk artı sonradan aldığım beş kum boncukla birlikte toplamda altı kumdan geçmiş olacağız. Şöyle kristalin dibinden çıkıyorum. Bunlardan geçmiyoruz. Bunlar yana yatacak çünkü. Pardon, iğnem çıktı, bir saniye. Yapımı çok kolay. Sürekli aynı şeyi tekrar ettiğimiz için akılda kalıcı bir model. Ve çok şık olduğu için çok da tercih ediliyor açıkçası. Normal olan da, bu çift boncuklu olan da, bakın çekiyoruz. Yerleştiriyoruz boncuklarımızı. Sağında ve solunda bu şekilde boncuklar olacak. Tekrar şöyle çeviriyoruz. Parmağımızı şöyle sarın. Aynı sayıyı, yani beş, bir, bir, bir şeklinde.
Evet, yine beş adet ama bakın şöyle dikkatli bakarsanız beş adet alıyorum ama en iri taneleri seçerek alıyorum ben. Dediğim gibi altı tane de alabilirsiniz. Şu şekilde gösteriyorum. Bunu da göstereyim. Sonuna kadar aynı işlemi yapacağız çünkü. Bir kez daha göstereyim. Sonra tamamlayalım. Bu şekilde alttan ve sonradan aldığım beş kumla birlikte toplamda bakın şu önceki kum boncuk, şu da sonradan aldığım beş adet, toplamda altı kum boncuktan geçiyorum. Şöyle misinamı tabii ki de düğüm oluyor. Çok kör düğüm olmadan şöyle düzeltip yavaş yavaş çekiyoruz. Böyle yerleştiriyoruz. Bakın bu şekilde bilek ölçünüze göre aynı işlemleri devam ediyoruz yapmaya sonuna kadar. Ben on altı santimlik bir bileğe göre yapacağım. Siz ölçünüz ne kadarsa ona göre sayıyı arttırabilirsiniz. Evet, ben bitirdim. Kendi bilek ölçüme göre bu şekilde e, yaklaşık on altı santim bileğe göre yaptım. Ne kadar şık. Böyle gold siyahlı rengini özellikle ben çok seviyorum. Şimdi kapama yerini yapacağız. Yani şuraya yaptığımız, başlangıca yaptığımız kapama yerini buraya da yapacağız. Yine e, altı kum boncuk alacağız. Başlangıçta aldığımız gibi sadece altı kum boncuk alıyoruz. Evet, bu şekilde altı adet kum boncuk aldım.
Buraya yerleştireceğiz. Yine şuradan normal örer gibi sadece kristalleri eksilttik. Yine geriden toplamda yedi kum boncuktan geçiyorum. Bu şekilde burada bir yuvarlak oluşturacağız. Şöyle çektiğimiz zaman bakın aparat takma yerini yapmış olduk. Eğer boncuklarınızın içerisinden geçiyorsa misinanız, bir tur daha atabilirsiniz içerisinde burayı sağlamlaştırmak için. Ama benim geçmedi. Zorlamayacağım. Boncuk kırılmasını istemiyorum. Şuradan aşağıya inip düğümümü atacağım. Dediğim gibi sizin boncuklarınız daha genişse eğer şurada bir tur daha atma imkanınız varsa bir tur daha atabilirsiniz. Ee, şuradan hemen araya bir tek düğüm atacağım. Şöyle bir iki kere saracağım. Çok kaba ve kalın bir görüntü istemiyorum düğümde. Şöyle çekiyoruz. Boncukların arasına yerleşince düğümüm yine misinamı düğümden uzaklaştıracağım. Evet. Bu şekilde bakın şuraya düğümümü yaptım. üç boncuk uzaklaştırdım. Ee, <clears throat> makasla bunu kesip yakacağız. Boncuklara yapışmasını sağlayabilirsiniz. Şu başlangıçtaki yeri de keselim. Evet. Ben bu boncukları yakarken çok fazla sarmaşık bilekliklerde misin şeyi bilekliği kopardım. Yakarken şunu kontrol edemezseniz çok geriye gitmeden hemen bastırmanız gerekiyor. Yoksa misinayı yakıyor. Ben çok fazla ilk başladığım dönemlerde bileklik kopardım. Yaktım. O yüzden çok dikkatli yakmanız gerekiyor. Çok fazla geri gitmesine izin vermeden hemen şöyle yapıştırın. Şimdi e, ben her zaman için e, bilekliklerde pay bırakıyorum. Zincir payı bırakıyorum. Bu uç kısımlarını isterseniz e, metal aparatlarda, süs aparatları da kullanabilirsiniz tabii ki de. Ben boncuklu şöyle bir de sallantı detayını çok seviyorum. Bunun için kıvırma pensemiz, keskimiz ve karga burnumuz var. Şöyle keskiyle daha önceki videolarda da göstermiştim bu detayın yapımını. Fazlalığı kesiyoruz.
Kıvırma pensemizle önce şöyle geri kıvırıp sonra da şurada bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bunu zincirin ucuna takacağım. Yalnız bu zincir biraz ince bir zincir. O yüzden şöyle aparat takacağım yeri genişletmek istiyorum. Ve biraz da uzun almışım zinciri. Çok da abartı bir sallantı da istemiyorum. Sadece her ihtimale karşı e, burada bilek boyu ayarlanabilsin diye bir pay bırakmak istiyorum ben. Şöyle zincirin halkasını genişletip aparatı takıyoruz. Daha zarif olması için ben böyle ince zincir tercih ettim. Normal kolye zincir de kullanabilirsiniz. Boncuğu bu şekilde karga burnuyla kapatıyoruz. Bu sallantı detayımız. Şu diğer ikisini kaldıralım. Halka açıyoruz. Başlangıca yuvarlak yere bir papağan ekliyoruz. Şöyle bu, bu şekilde e, ben bırakmıyorum. Şimdi normalde şöyle yapıyorlar. Göstereyim. Halkanın böyle uç uça kapatıyorlar. Bu şekilde. Ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Çünkü burası e, misina. Şimdi bu hareket ederken bileklikte misina şu arada boşluk kalabilir ve buradan çıkabilir. O yüzden <laughs> ben çok garantici bir insanım. Şöyle yana doğru açıyorum. Üst üste getiriyorum. Bu şekilde. Çünkü diğer türlü birkaç kere bilekliğim attı benim halka. Misina o aradaki boşluktan çıkabiliyor. Şöyle iyice sıkılıyorum. Belki hani çok dört dörtlük bir görüntü olmayabilir ama daha sağlam, daha garanti olur diye ben hep bu şekilde yapıyorum. Buradan çıkmasını, misinanın araya girmesini engellemek için. Ee, diğer kısma da yine şunun diğer ucunu da genişletelim. Zincir hiç kullanmayabilirsiniz. Yani kendi bileğinize göre yaptıysanız tas tamam. Başka birine değil de kendi bileğinize yaptıysanız buraya doğrudan halka da takabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Bu hem hoş bir görüntü sağlıyor hem de dediğim gibi bilekte bir pay. Belki sıkı kullanmak istersiniz. Belki daha gevşek bırakmak istersiniz. O yüzden böyle bir pay ben seviyorum, bırakıyorum her zaman.
Hem de bilekliği daha süslü hale getirmiş oluyoruz. Az önce yaptığım gibi böyle üst üste kapatıyorum. Şu şekilde de içten bastırıp iyice sıkılıyorum. Garantiye alıyorum. Şimdi benim zincirim biraz ince olduğu için papağan geçmez. Araya bir halka daha, işte ölçü, e, pay, pay halkası bırakıyorum. Bu şekilde araya bir halka atıyorum. Bu şekilde bilekliğimiz hazır. Dediğim gibi dilediğiniz renkte, dilediğiniz boncukla boyutları verdiğim şekilde olduğu sürece modeli değiştirebilirsiniz. Sayılarla oynayabilirsiniz ama ortaya böyle çok şık bir görüntü çıkıyor. Ben çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.